Yıldırım Belediyesi yol ve kaldırım maliyetlerini düşürecek önemli bir projeyi hayata geçirdi. Belediyenin beton parke ve bordür üretim tesisi törenle hizmete açıldı.
Yıldırım Belediyesi yatırım maliyetlerini düşürmek için önemli bir tesis kurdu.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, buradayız başkanım.
Karapınar Mahallesi dokuz Gözler mevkiinde kurulan beton parke ve bordür üretim tesisi törenle hizmete açıldı.
Bizim kendi e, personellerimiz tarafından işletilecek. Mahallelerimizin ihtiyaçları, Yıldırım'ın ihtiyaçları hem daha düşük maliyetle hem kendi tesisimizle bu imkanı sağlamış olacağız.
Tesisin açılışına çok sayıda vatandaş da katıldı.
Bizden bu konuda talep isteyen, yardım isteyen belediyelerimize de yardım edeceğiz. İnşallah bu tesis bizim o arzu ettiğimiz bütünü, o arzu ettiğimiz ideal Yıldırım e, şehir olma hedefinin bir parçası olarak insanlarımıza hizmet eder.
bir milyon iki yüz bin liraya mal olan tesis, belediyeye parke ve bordür harcamalarında yüzde elli tasarruf sağlayacak.